Kırmızı şeker lo lo.
Eskişehir. Loy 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 loy. Hadi.
Bir atayım bunu.
Ha, Eskişehir'de hadi. S S S. En büyük kim?
On üç sekiz.
Şampiyon.
O sekiz.
O da mı S S? En büyük S S değil mi?
On bir, üç, yedi, dört, lo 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 lo.
Kırmızı şimşekler. Loy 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 loy.
Yani
Eskişehir. Hadi.
üç,
S S S iki iki. Eski eski S.
üç,
Her zaman her yerde en büyük S S de.
Evde bir şey, bir şey yok.
S S
Evde bir şey yok. Yok.
S S S de.
F, F, F.
Sikimiz Sakarya'da.
Lo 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 di dikimde kaya.
Siki Sakarya. He. Ola,
Lo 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 lo.
olamazsın şampiyon.
Oynamasın.
İpne Sakarya.
Oynamasın.
Hadi sen söyle. Hadi.
Sen de oyna.
İpne Sakarya'da.
İşte dakika
Hadi. İpne Sakarya olamazsın şampiyon de.
Ben de.
Ben ben diyorum zaten, sen diyeceksin. Hadi. İpne.
Yok koyu oynamasın çünkü.